Bazen överek çıkarırdım seni göklere. Bazen çok kızar savururdum seni yerden yere. Hiç sesin çıkmazdı, susardın, kızmazdın bir kere. Dert ortağım, ağlama duvarım, sırdaşım, dost yastığım. Akşama yine beni bekleyeceksin. Sanki sabaha bir şey olmamış gibi. Bazı akşamlar gözyaşım damlardı üzerine. Kabus dolu gecelerde terim dolardı üzerine. Anne şefkatiyle alnımı okşayıp sarardı üzerine. Dert ortağım, ağlama duvarım, can arkadaşım, dost yastığım. Yine sırlarımı gizleyeceksin, sanki sabaha bir şey olmamış gibi. Hep sen vardın yanımda, üzüntümde ve neşemde. Yapayalnız kalsam da şu dört duvarlı köşemde, bu gece sigaram da bitmiş, bir tek ümit şu son şişemde. İçtikçe hıçkıra hıçkıra ağlayacağım. Derttaşım, dost yastığım. Sense hep gözyaşlarımı sileceksin. Sanki sabaha bir şey olmamış gibi. Geçen gün yalancı kahkahalarımı duydun mu yine rüzgar gibi estim. Bir güzel, mutlu insan oynadım. Bir güzel rol kestim. Bu gece de yine baş başayız karamsar halimle. Tabii ki sana küstüm. Dert ortağım, ağlama duvarım, meslektaşım, dost yastığım. Sabaha kadar benden acılarımın masalını dinleyeceksin. Sanki sabaha bir şey olmamış gibi.